Arkadaşlar, uzun süreden beri video atmıyordum. Ama yani işlerim vardı, o yüzden atamıyordum. Şimdi atacağım ve P K X oynayacağız. Giriyoruz. Uy. Yani abone olan ve like atan birilerine ben e, yani ayıcık vereceğim P K X'ten. Kodunuzu bana yazın. Ben de size ayıcık vereyim. Ben de, ben de olmasın, boş verin onu. E, son bir tane kaldı. Onu da e, bir tane arkadaşımız alacak. Yorumlara yazın. Abone olduğumu, e, like attım falan yazın. Ben de size vereyim. Aralarından e, seçeceğim de size. Öyle. Yani. Şimdi buraya geliyoruz. Bir tane arkadaşım istemiş P K X oyna demiş. Ben de oynayayım o zaman. Ne yapayım? A S M R. Şimdi ben şimdi şuna gideceğim. Paten olur. Olunca çok hızlı oluyor ya. Bir, iki, sıfır. Yok burada da. Nerelere baksam nerelere. Korkacağım. Ay, öleceğim diye hemen korkuyorum. Ay, geliyordur. <laughs> Arkadaşlar yakalanıyorduk. Ödüm koptu. O kadar hızlı koştu ki. Öleceğim sandım oyunda. <laughs> Hah, şimdi kaçalım bakalım. Şöyle bir yere gidelim de biz görmesin. <gasps> Buldum.
Bu. Hayır. Of. Arkadaşlar maalesef öldüm. Yani çok yer kaplamasın diye oyundan çıkacağım. Aldık en iyisi para. Kutu açıyoruz bakalım. Donuyor biraz. Boş ver. Evet. Onu aldık. Şimdi o robotun içindeki bir tane oyun var. Oraya gidiyoruz. Bekleyin. Masa. Ve arkadaşlar kamerayı açmayı unutmuşum. Yarısına kadar geldim yani, o kadar. Şimdi yapıyoruz. Niye yarısına geldim? Bitmiş bile. İzleyemediniz. Ama ben tekrardan yapacağım. Siz izleyemediğiniz için yapıyorum yine. Yani yine oyuna gireceğim. Evet arkadaşlar, bu sefer de e, buna giriyoruz işte. Yarın saat sekizde e, yarın saat sekizde e, şey Brawl Stars videosu gelir söyleyeyim. Ve ve başlıyoruz. bir sıfır. Hadi parıltı. Ee, parıltı ne olsa. Önce şöyle bir ter, ten rengi şey yapıyorum. Alıyorum. Sonra da böyle bir neydi işte onu alıyoruz. Sonra bu, bu, buraya gidiyoruz. Ben şunu sevdiğim için bunları da alacağım. <laughs> Yüzüne bakın. <laughs> Yüzünü yapalım. Ben bunu istiyorum. Onu yapacağım. Bitti benimki. Böyle oldu. <laughs> Böyle. <laughs> Size kalp yapıyorum burada. O zaman biz biraz bekleyelim. Ve arkadaşlar geldik şimdi. Buna vermiyoruz. Ben her zamanki gibi vermiyorum bunu. Şimdi bunu da <laughs> vermiyoruz. Ben yani ben buna bir puan vereceğim ya. Bir. Buna bir. Kesinlikle sonuncu olacağım. Öyle hissediyorum. Aa bende. Şimdi Feride geliyor. Buna saçı çok kötü. Üstü de kötü. Yani ben ona vermeyeceğim. Bir tane kaldı değil mi sonra? Sonra bir tane kaldı galiba. Aa, hiç kimseye kalmamış. Bakalım. <gasps> Ben olmuşum. Aa! Yuhuu. Ve arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.